Şeytan seni kukla gibi oynatıyor. Ama sen farkında değilsin. Geçmiş arkana seni oynatıyor. Arkandan kikir kikir sana gülüyor nefsinle beraber. Ama sen farkında değilsin. Kalkıp diyorsun ki gençliğimin baharındayım. Bu nasıl gençliğin baharı? Asıl gençliğin baharı imanın lezzetine kavuştuğun zamandır. İmanın lezzetinden geri durduğun zaman gençliğinin baharında değilsindir. Gençliğinin cehennemini yaşıyorsun demektir. Şeytanın ve nefsinin kuklasına dönmüş birer insanlığa, birer gençliğe dönmüş olursun. Yani sen illa yaşlanınca kılacağım diye bir kaide yok. Herkes tutturmuş yaşlanınca kılarım, yaşlanınca kılarım. Öyle bir şey yok. Sadece yaşlılara farz değil. Buluğ çağına ermiş